Merhabalar canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, haftalık bir bakım yapacağım Aslan Burcu için. Yükseleni aslan olan canlarım da dinleyebilirler. Evet, şöyle bir kahve yorumu olacak. Kahve falı yorumu yapacağım sizler için. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyelim. Haftalık bakımımıza başlayalım. Tarihi zaten aşağıda şeyde yazacağım. Başlıkta canım benim hangi haftaya ait olduğunu. Şimdi şurada sandalyenin üzerinde oturmuş, ellerini de yana koymuş bir insan bekliyor. Elindeki gülü de solmuş, arkada kalmış. Gördün mü canım ben? Kucağında da yapışılı bir bebek var. Şimdi çocuklarınızla ilgili bazı planlarınız suya düşmüş olabilir. Elindeki gülün solması, eşinle partnerinle bir kırgınlık hali içerisinde olabilirsin. Birazcık da böyle istediğin bir olayın gelişmemesi, bir yere kabul görmemeniz can sıkıcı bir durum yaratmış olabilir. Ama kucağınıza bir bebek gelip yapışması o gülün tekrardan canlanacağı anlamına geliyor. Belki istediğin yerden o motiveyi, enerjiyi alamadın ama sonrasında bir fırsat yakalayacak olabilirsin. Belki bir yerlere yazılmak istiyordun, oraya kabul edilmedin. Belki çocuklarını yazdırmak istiyordun. Sonrasında başka bir yer gelecek olabilir. Ya da işin adına yine benim elim kolum bağlı, yine istediğim olmadı, maddi anlamda sıkıntılar diyorsan başka yerden umduğunu bulacak gibi çıkmışsın canım. Evet, şöyle kaldırıyorum. Şöyle bakıyorum canım benim. Evet canım benim. Biraz haftaya yorgun, kaygılı başlayabilirsin. Şurada toparlayamadığın bir zaman var. Yani toparlayamadığın işler var. Halen hani bitiremediğin işler, evinle ilgili işler olabilir. Çocuklarınızla, belki işte eşinizle ilgili bir işin halledilmemesi kafanda dağınıklık yaratmış. Bundan dolayı hani toparlanamıyorsun, aklın halen orada takılı kalmış gibi. Ama haftanın ilerleyen günlerinde bakın burada bir toparlanma hali meydana gelmiş. Taşınma durumlarınız söz konusu olabilir. Taşınacak olabilirsiniz. Belki hani çocuklarınızı bir yere gönderecek olabilirsiniz. Sırtı yüklü bir insan çıktı, bir yere gidiyor. Artık şuradan bir kopuş hali meydana getirmiş. Gidiyor canım benim bu insan. Yolcu olacak biri, hanenizden çıkacak biri olabilir. Askere uğurlayacak olabilirsiniz.
Evet, şurada iki kişi konuşuyor, görüşüyor. Kısmetini kendi ortamından gene bulacak olabilirsin. Arkadaşlık, iş ortamı canım benim, girdiğin ortamlardan bir yerden bulacak olabilirsin. Burası çok hoş gelmiş. Yani demek istediğim eğer ki hani benim kısmetim yok Asuman abla, ben hiç istediğim gibi birini bulamadım. Kafa yapısı hiç bana uygun olmuyor ya da beni çok anlamıyor diyorsan canım, işte gelecek kısmet seni anlayacak gibi kafasında zaten kısmetiyle gelmiş bu insan. Evet, bu dönem belki de hani bu hafta içerisinde bir teklif alabilirsin. Bu kişiyle böyle uyumlandığını görebilirsin. Arkadaşlık şeklinde başlayan ilişkinin canım benim aşka dönüştüğünü görebilirsin. Çok güzel gelmiş burası. Evet, şöyle ince uzun bir yol. Bakın dışında bir gül dedim. O gül solmuş dedim. Aha burada canım benim tam da şurada güller geri açmış. Tam anlamıyla istediğini yaşayacağım bir zaman. Özellikle birine böyle gönül kırgınlığı şeklinde bir şey yaşıyorsa, küslük, kırgınlık varsa o ortam düzelecek gibi. İki kişi burada birbirine yönelmiş, yolları da temiz çıkmış. Bir çocuğunuzun elinden tutmuş anne baba götürüyorlar. Belki okul ortamlarına gidecek olabilirsiniz. Onları götürüp getiriyor olabilirsiniz. Belki bir anneannesin, dedesin artık torunlarını götürüyor olabilirsin. Ama heyecanla, sevinçle, böyle mutlulukla gidiyor bu kişi. Bakın şurada böyle erkek görünümü, şurada bayan, ortada da çocuk elinden tutup götürüyorlar şekilde çıkmış. Benim böyle bir durumum yok diyorsan o da canım benim sana gelecek müjde. Haneye gelecek müjde demek. Şöyle süzdürüyorum. Öncelikle bir gözyaşın olmuş canım. Canını çok sıkmışsın, gözyaşın olmuş, sıkıntıya düşmüşsün. Onu unutacağın bir hafta olacak. Artık o gözyaşın sevinç gözyaşı olacak. Evet, bir şeyler şekilleniyor. Yarım kalan böyle işin varsa onu toparlayacaksın. Belki işte ev ortamlarınızda belki kışa hazırlık yapıyorsun, bir şeye hazırlık yapıyorsun. Belki bir işe, bir yere yazılacaksın. Artık o yarım kalan neyse onu toparlayacaksın. Şurada kızgın bir boğa var. Bacaklarından tutmuş bir insan. Karşısında sensin. Şimdi karşına alacağın insanlar var. Bir olay için karşına alacaksın bu insanı. Dediğim dedik bir böyle otoriter bir tavrın var. Elindeki çubuğu görebiliyor musun? Bu boğanın da üzerinde çıkmışsın. Otoriter tavırların sayesinde bu Artık kızgın olan kimse canım benim bunu dize getireceksin, yola getireceksin. Senin sözün dinlenecek. Belki işte bir şeyler almak, satmak istiyorsun. Eşinle aranda böyle bir sorun çıktı. İş yerindeki belki böyle biri var. Belki işte arkadaşlık ortamlarınızda artık yani ben buradayım diyeceksin. Otoriter tavrını koruyacaksın. Evet, böyle bir zaman çıkmış. Şurada iki yüzlü bir insan çıkmış. Yüzü bu tarafta da var, bu tarafta da, dilinden de fare çıkmış. Canım benim, yani yalan konuşan biri. Sıkça yalan söyleyen, yani iki lafının ikisi de yalan olan birisi, iki yüzlü çıkmış. Birazcık size böyle yapmacık gelen biri olabilir. Bundan kurtulacak olabilirsin. Bu da sana iyi gelecek olabilir. Hafta itibariyle sıkıntılar artık geçecek gibi, ferahlayacak gibi çıkmışsınız. Evet canım benim, sizler için yorumumu yaptım. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.